Sev kardeşim, hayat bayram olsa, bu şarkıların adını söyleyince aslında herkes kimden bahsettiğimi anladı. Şenay. Şenay Yüzbaşıoğlu altmış iki yaşında hayata veda etti. Sanatçı müzisyen eşi Şerif Yüzbaşıoğlu öldükten sonra aslında deyim yerindeyse biraz hayata küsmüştü ve abiyle yaşadığı Gümüşsuyu'ndaki evinden de yıllardır çıkmıyordu. Münzevi bir hayatı tercih etmişti, sessizliği tercih etmişti. Ama Şenay bize o şarkıları sevdirdiği yıllarda, yaşlarda dönemin bütün pop müzik şarkıcılarının aksine bir duruş sergiliyordu. Sözlerini kendisi yazıyordu, hümanist konulardan bahsediyordu. Bu tarafta aslında sadece aşktan, sevgiden bahseden şarkılar varken bu tarafta Şenay tarafında farklı konular, farklı söz dizinleri tercih edilebiliyordu. Görüntüsü de farklıydı. O dönemde biraz daha böyle ağır makyajlı, yırtmaçlı, hani deyim yerindeyse Alaturka görünümün karşısında neredeyse bir dirseğini punk görüntülere dayamış bir Şenay vardı. Sürrealist bir görüntüsü vardı. E, o, o zamanlardaki televizyon programlarında da öyle bir duruşu vardı. Yani her anlamda farklı ve etkileyici anlamda farklı bir sanatçı vardı. Ee, Gerçekten erken ve büyük bir kayıp. Şenay'ın cenazesi yarın öğle namazında Dolmabahçe Camii'nde kılınacak. Öğlen namazının ardından defnedilecek. Gece gündüze başlarken, o hüzünle başlarken şimdi öyle bir şey dinleyeceğiz ki hem bir yandan hüzünleneceğiz onu söyleyen Şenay olduğu için ve onu kaybettiğimiz için, hem de bir yandan yine umutlanacağız. Çünkü o şarkı yıllardır bu coğrafyanın umut şarkısı oldu.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fetheden.
Bütün dünya buna inansa, hayat bayram olsa, Şenay'ın anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Hüzünlü bir haberle başlamış olduk.